Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni yılın ilk akşamından evin en ücra köşesindeki yerden, yani benim odamdan <laughs> sesleniyorum. Bu kayda girmeden önce bir üç dört defa başlamayı denedim ama beceremedim. Dilim sürçtü sürekli. Dilim sürçtüğü için de kapatıp yeniden başlattım. Kapatıp yeniden başlattım. Onun da sebebi şu. Kendimi bazen şey hissediyorum kayda alırken. Bir yerde dilim sürçtüğünde bunu atlayayım mı atlamayayım mı? Bunu siktir edeyim mi etmeyeyim mi diye düşündüğüm zaman acaba bunu ben bir başkasından dinliyor olsam ne tepki veririm diye kafamda canlandırıyorum ve vereceğim tepki alan bu da ne kadar hızlı konuşuyor, nasıl abuk subuk konuştu, kapatıyorum diye değerlendiriyorsam kafamda durduruyorum, yeniden baştan başlıyorum. Böyle yapa yapa elli kere durdurup başlattım. Neyse, bugün sizinle şöyle bir konu konuşacağız. Herkesin aslında üzerine çok fazla düşündüğü ama çok fazla dillendirmediği, düşündüğü zaman da çok fazla irdelemediği, çünkü irdelediği zaman rahatsız olacağı bir konu başlığı olan yalnızlık üzerine konuşacağız. Bugün bu konu özelinde şöyle bir parantez içi detayı vereceğim. Ee, beni dinliyorsanız bilirsiniz. İlk defa dinliyorsanız da şöyle bir şey. Yaklaşık sekiz dokuz aydan beri ben odamda sigara içmiyorum. iki bin yirmi üçün hedeflerinden birisi buydu. Odada sigara içmeyi bırakmak. Ama bu konu üzerinde <laughs> konuşacağımız için ve hava çok soğuk olduğundan mütevellit balkona çıkamayacağım için bir sigara yakacağım. Ve bu konuyla ilgili konuşacağım birazcık. İşe başlama kısmı aslında hani konunun giriş kısmı her zaman bu düzen niye böyle? Bende niye böyle ilerliyor olaylar? Benimki neden olumsuz? Bu konular üzerine çok fazla düşünüyoruz. Hani bu tabii bir bunun alt başlığı gibi oluyor aslında baktığımız zaman. Yalnızlıkla ilgili çok fazla tanım, terim, düşünce, bakış açısı, tonla şey var. Ama aslında hiçbiri bir yere varmıyor. Yani ben çözüm arama niyetinde değilim zaten hiçbir zaman. Genellikle de çözüm bulmak için uğraşmam herhangi bir şey için. Çözüleceği varsa kendi kendine çözülür. Çözülmeyecekse de onunla yaşamaya alışmak zorundayız. Çünkü bazen bizi biz yapan şeyler alışkanlıklarımız oluyor. Bu alışkanlıklar bizim yaşam kalitemizi belirliyor. Buna göre yaşıyoruz. Buna göre bir çevre oluşturuyoruz kendimize. Belki buna göre bir meslek seçiyoruz. Yani baktığınız zaman ben Çocuktan, çocukluktan beri sürekli yazmayı seven bir insan olduğum için kariyerimi de buna göre inşa ettim. Kendi yaşantımı da buna göre inşa ettim. Birazcık daha içe dönük bir karakter olmam muhtemelen e, beni bugünlere getirdi. Ama elde ettiğiniz başarılar sonucunda bazı kayıplarınız da oluyor bu alışkanlıklarınızdan dolayı. Hani sürekli bir kıyaslama içerisine girebiliyorsunuz dönem dönem. Çünkü hayat çok farklı. Yani bu konu özelinde geçen gün de bir arkadaşımla konuştuğum zaman şöyle dedim. Yani hiçbir şey tam olmuyor hayatımızda. Sürekli bir dengesizlik söz konusu. Birbirini e, dengelemeyen, birbirini yani karşılığı olmayan şey çok fazla. Karşılığı olmayan şey sayısı çok fazla. Sırf bu yüzden bazen çok mutsuz olabiliyoruz. Yani bu mutsuzluğun beraberinde getirdiği diğer duygularda, mutsuzluğun alt kategorisindeki duygularda yaşam kalitemizi ister istemez olumsuz bir şekilde etkileyebiliyor. Tabii burada şöyle bir faktör de var. Farkındalık, farkındalığın yüksek olması. Yani içinde bulunduğun durumun farkında olman, bundan şikayet ediyor olman ama farkında olman, kendinin de farkında olman birazcık problem yaratabiliyor. Çünkü kendinizi tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Neler yapıp yapamayacağınızı biliyorsunuz. Rahatsız olduğunuz bir konu özelinde e, yeteri kadar motivasyonunuz olmadığı için ve kendinizi de bildiğiniz için çaba gösteremiyorsunuz. Bazı insanlar her zaman şey der, hani çabalamayı bırakmamak lazım. Sürekli uğraşmak, didinmek, çabalamak lazım. Ama her çabanın da bir mü- mükafatı olmuyor. Yani karşılığını alamayabiliyoruz bazen. Ee, tabii deneyim oluyor. Bir önceki bölümde de söylemiştim aslında. Hayattaki tecrübelerimiz kötü deneyimlerimizden oluşuyor. Ya da tam tersi miydi hatırlamıyorum artık nasıl dediysem. İşte bu yüzden belki de bunu tamamen farazi olarak söylüyorum bu arada. Ee, ucu açık yani. Nasıl değerlendirileceği kişiden kişiye göre değişiyor. Bazen çabalamayıp olduğun yerde saydığın zaman, hani ne ileri ne geri ne geri, sabit fix bir yerde durduğun zaman daha mutlu, belki de daha motive, daha kendi halinde bir hayat sürdürebiliyor oluyoruz. Tabii bunun da olumsuz yanları var. Ama bu da bir yaşam biçimi, bir yaşam tarzı baktığımız zaman. Ee, Şikayet hep ediyoruz. Hayatımızda şikayetin olmadığı hiçbir zaman yok. Ama kabullenmek de dediğim gibi bazen anlamsız bir sükunet oluşturabiliyor üzerimizde. Bununla yaşamaya alışıyoruz ve bununla yaşamaya alıştığımız için de e, daha fazlasını istememek için şartlıyoruz kendimizi. Çünkü daha fazlasını istediğimiz zaman o yolda gösterdiğimiz çaba karşılığını alamayacak bir seviyeye geldiğinde ve karşılığını alamayacağını fark ettiğimiz zaman aslında beraberinde daha fazla mutsuzluk getiriyor. Sırf bu yüzden uğraşmayan, çabalamayan, didinmeyen çok fazla insan var. Muhtemelen yalnızlığın da en büyük sebeplerinden birisi bu belki de. Hani ucunu, sonucunu bilmediğimiz, ucunu kestiremediğimiz olaylarda risk almaktan kaçınıyor olmak bizi birazcık daha garantici ve beraberinde korkak bir insan yapıyor aslında. Yani yalnız olan her insan tabii ki korkak değildir. Zaten genelde yalnızlık her zaman hani bir tercih olarak başlar. Genelde tercih edilir yalnızlık. Ben bir süre yalnız olmayı tercih edeceğim. Hayatıma bu şekilde devam edeceğim diye. Sonrasında buna alışılır. Buna alışırsınız. Ve alıştığınız zaman da o düzeni bozmamak için çok fazla aksiyona geçmezsiniz. Aksiyona geçmediğiniz zaman da tembelleşirsiniz. Tembelleştiğiniz zaman da insanlarla olan iletişim yetenekleriniz körelir. İletişim yetenekleriniz köreldiği zaman da kendinizi birazcık daha soyutlamaya başlarsınız. Ee, ve bunun sonucunda da olaylar birazcık daha çekilmez bir hale gelir. Yalnızlık tercih olmaktan çıkıp daha mecburi bir hale geldiğinde, değiştiremeyeceğiniz bir olgu haline geldiğinde olayların yönü çok fazla değişiyor aslında baktığınız zaman. Çünkü kendinizde bunu e, noksan gördüğünüzde, kendinizde bu özellikleri törpülediğinizde ve köreldiğinizi fark ettiğinizde istediğiniz kadar dışa dönük olun. İçinize dönüyorsunuz daha çok. Ve işin sıkıntılı kısmı şu, zaten içe dönük bir insansanız da daha da içe dönüyorsunuz ve büyük bir buhran oluşuyor bunun sonucunda. Bu buhranla birlikte e, sadece alışkanlıklarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Alışkanlıklarınızın dışına çıkamıyorsunuz. Sadece fix şeyler. Sadece belirli yerlere gidiyorsunuz. Sadece belirli insanlarla görüşüyorsunuz. Örnek veriyorum. Sevdiğiniz bir kahveciden başka bir kahveciye gitmiyorsunuz.
En yakın arkadaşlarınız dışında başka arkadaşlarınızla görüşmüyorsunuz. Yeni insanlar tanımak, yeni insanlarla diyalog kurmak daha çekilmez bir hale geliyor. Çünkü bu rutinin, az önce bahsettiğim rutinin bozulmasına neden olan şeyler ortaya çıkarıyor yeni insanlar. Yani örnek veriyorum, siz A mekanına gitmeyi çok seviyorsunuz. O kişi B mekanına gitmeyi daha çok seviyor. Ve hani düzeniniz bozuluyor, hayatınız birazcık alt üst oluyormuş gibi hissediyorsunuz. Ya da sizin kendiniz için ayırdığınız vakit çok fazlayken daha kolektif bir bilince büründüğünüz için hayatınızda birisi varken e, sanki özel hayatınıza müdahale ediliyormuş gibi hissedebiliyorsunuz dönem dönem. E, yani sürekli vakit geçirmek, sürekli bir şeyler yapmak zorunda hissetmeye neden olabiliyor. Tabii yalnızlığın ben bu kapsamından bakıyorum. Çok daha farklı kapsamları da var. Ama e, en problemli kapsamlarından birisi de bu aslında bakıldığı zaman. Hani çünkü çok alıştığınızda e, bunu değiştirebilecek gücünüz de olmadığında e, zaman zaman bu gücü kazansanız da e, o motivasyon çok fazla sürmediği için o güç içinizde böyle sizi yani motive ediyor ya, o motivasyon çok fazla uzun sürmediği için e, bir noktada pes ediyorsunuz. Çünkü alışmışsınız. Yani alışık olduğunuz bir düzen var. Orada kendinizi ne yaparsanız yapın güvende ve rahat hissediyorsunuz sonuç olarak. Bunu da değiştirmek istemiyorsunuz aslında öyle olduğu için. Yani gerek var, tamam uğraşmayacağım artık deyip siktir ediyorsunuz aslında. Bu çok problemli bir şey. Ve bunun açıkçası nasıl düzeltileceğini ben bilmiyorum. Kendimce birkaç yol denedim ama e, nasıl olacağını, nasıl çözüleceğini pek bilmiyorum. Çok farklı görüşler var. Çok farklı düşünceler var. İnsanların çok fazla dile getirdiği, e, belki ufak bir adım atmanın çözüme giden yolda e, büyük adımlara da sebebiyet vereceğini söyleyen insanlar var. Tabii denemeden bilemeyiz. Denemek de bir yere kadar aslında. Tamam deneyelim. Ama o denerken ki huzursuzluk da çok fazla e, iyi hissettirmediği için denemek de istemiyoruz bazen. Belki de hani Sırf o yüzden denenmiyor olabilir. Yani bununla ilgili çok güzel bir örnek var aklımda. Geçenlerde yakın bir aile dostumuz tatile gitmek istiyordu. Yanına birkaç arkadaşını çağırdı. Ee, arkadaşlarını da tanıyorum. Yani gitmeyeceklerini söylediler, istemediklerini söylediler. Hiç o kafada olmadıklarını söylediler ama gittikten sonra geldiklerinde, tatil bittiğinde oturup konuştuğumuzda ya iyi ki gitmişim, iyi ki denemişim, istemiyordum ama güzel oldu. Bana da bir deneyim oldu, keyifli oldu, keyifli geçti diyorlar ama genelde bu hikayeler böyledir. Hani e, görürsünüz veya bir arkadaşınız hadi ya şuraya gidelim, şunu yapalım, şunu deneyelim de istemiyorum dersiniz ama tamam hadi geleyim bakayım dersiniz. Bir bakmışsınız vakit güzel geçmiş. Tabii bu tarz olaylar da var ama bunlar böyle çok aşırı motive edici, çok aşırı hadi artık deliriyorum çabalamak için, bunu yapmak için kendime çok güzel şeyler telkin ediyorum da diyemiyorsunuz. İki ucu boklu değnek diye bir laf var ya, onun misali bu işler birazcık daha. Gerçekten öyle. Ama bu yıl için en azından hani geçenki podcast bölümünde şey demiştim, hani çok fazla hayal kurmayın. Çok fazla talepte bulunmayın. Şunu yapacağım, bunu yapacağım demeyin dedim. Hala da aynısını diyorum. Ama bir şeyleri değiştirmek için çabalamak, en azından kendi hayatınızda bir değişimin öncüsü olup bununla ilgili bir başarı kazanmak iyi hissettirecektir diye düşünüyorum ve ömrümüzün geri kalan kısmında birazcık daha kendimizi kısıtladığımız ve hani sığ baktığımız konuları değiştirebilmek için bize yeteri kadar istek ve arzuyu verecektir diye düşünüyorum. Bu tarz konularda e, düşünce yapısını değiştirmenin. Tabii ben birazcık daha melankolik bakıyorum bu duruma ve konuya. Ama değişebileceğini de düşünüyorum açıkçası. Değiştirebilmek için birçok yol ve yöntem var. En azından ufak bir adım atmak, o boş motivasyon sözlerini dinleyerek, kendimize uzun bir süre boyunca telkin ederek herhangi bir değişimin öncüsü olabiliriz belki. Neyse, dediğim gibi çözüme kavuşmayacak konularda konuşmak üzerime, üzerine üstüme yok. Gerçekten yok. Yine çözüme kavuşturamadık. <laughs> Ama en azından konuşmuş ve belki de bir şeyleri fark etmiş olduk. Yeni yılınızın güzel geçmesi dileğiyle. Görüşürüz.